8 Haziran günü tarım eylem planımızı duyurduk. İlk duyurduğumuz eylem planı 56 madde. Ne yapacaklarımızı açıkça taahhüt ettik. Şimdi biraz sonra bazı örnekler vereceğim ama eylem planlarımızın özelliğine seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 gününde ve ilk 360 günde neler yapacağını biz yayınlıyoruz. Bütçesi hesap edilmiş, iç tutarlılığı sağlanmış çalışmalar bunlar. Tam 56 madde. Ben şimdi burada bir de Denizli çiftçimizin huzurunda tekrar etmek istiyorum. Ne yapacağız? Çiftçimizin borçlarını en az 2 yıl faizsiz olarak erteleyeceğiz. İlk taksit ta 2 sene sonra başlayacak ve faiz almayacağız. Mazottaki ÖTV'yi çiftçimize aynen iade edeceğiz. Çiftçimiz artık mazota ÖTV ödemeyecek. Gübre maliyetinin yarısını, tam %50'sini devlet olarak biz vereceğiz, destek sağlayacağız. Çiftçimizin kullandığı elektriğe daha düşük fiyatlı ayrı bir tarife uygulayacağız. Tüm tarım desteklerini üretimin yapılacağı dönemin başında açıklayacağız. Ne destek vereceğimizi ve ödemeleri aynı yıl içinde, üretimin olduğu yıl içerisinde gerçekleştireceğiz. Sulama projelerini hızlandıracağız. Kaynakları böyle Kanal İstanbul gibi projelere değil, sulama kanallarına ayıracağız. Damlama sulama, kapalı sulama sistemlerine kaynak ayıracağız. Yağmurlama sulama sistemini genişleteceğiz, yaygınlaştıracağız. Böylece çiftçimizin üretiminin de gelirinde doğru sulama politikalarıyla ve doğru yatırımlarıyla en az 2 kat, 3 kat artıracağız. Değerli arkadaşlarım, bakın biz boş konuşmuyoruz. Her şeyi takvime bağlıyoruz. Her şeyin bütçesini hesap ediyoruz. Denizli'de de işte çiftçilerimize bu taahhütlerimizi buradan tekrar yeniden ifade ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Denizli aynı zamanda büyük bir sanayi şehri. Sektörel teşvikler nedeniyle bazı sıkıntıların olduğunu duyuyoruz, biliyoruz. Sanayi bölgeleriyle limanlar arasındaki bağlantının zayıf olmasının maliyetleri artırdığının, rekabet gücünü düşürdüğünün de farkındayız. Bizler deva iktidarında teşvik ve desteklerde net katma değer, tedarik zincirindeki rol, büyüme, karlılık performansı ve kayıtlılığa özen gösterme gibi kriterlerle teşvik ve destek politikamızı ortaya koyacağız. Yenilik ve ürün geliştiren firmalarımıza sağlanan desteklerin etkinliğini artıracağız.
Tarımla sanayiyi entegre ederek yüksek katma değer için destek vereceğiz. Sanayi bölgelerimizi demir yollarıyla limanlara bağlayacağız. Denizli'yi daha da fazla ihracat yapması için destekleyeceğiz. Daima alın terinin, bilek gücünün, üretimin, üreticinin yanında olacağız. Bizler hep beraber el ele vererek yapacağımız atılımla Türkiye'nin ekonomisini ayağa kaldıracağız. Değerli arkadaşlarım, Denizli ekonomisinin en önemli unsurlarından bir tanesi de turizm. Pamukkale, bembeyaz travertenleriyle eşsiz bir doğa harikası olan bu travertenlerle, yine Hierapolis ve Laodikya gerçekten antik eserleriyle turizmde çok önemli değerlere sahip bir ilimiz. Bu turizmin ne kadar önemli bir şehir olduğunun, Denizli açısından turizmin ne kadar önemli olduğunun farkındayız, bilincindeyiz. Turizmde yaşanan nitelikli insan kaynağı sorununu biliyoruz. Bu nedenle turizm meslek liselerine önem vereceğiz. Turizm sektöründeki paydaşlarla beraber bu liseleri güçlendireceğiz. Bütüncül bir bakışla termal, sağlık, kültür turizmi gibi alanlarda her türlü desteği sağlayacağız. Evet, değerli arkadaşlarım, gerçekten Denizli tarımıyla, sanayisiyle, turizmiyle ve daha pek çok sektörüyle başlı başına ülke ekonomimizde çok önemli bir sütun. Ve bizim Denizli'ye bundan sonraki dönemde gerçekten çok daha fazla önem vermemiz gerekiyor. Denizli'yi zaten koşuyor ama Denizli'nin daha sağlam bir zeminde koşması için, Denizli'nin güven ve istikrar içerisinde daha da hızlı koşabilmesi için hep beraber çalışacağız.